Nedense. <Sessizlik> ne hmm, <şimdi> buraya bayılıyor. <Sessizlik> Hadi edeceğim ama hangi birini? Kız onu mu aldın? Bakayım. Bakayım. Hangisi var? Aslında bu da kedinin ya. Gülme bak günlük gelmiş. Geliyorum. O ne? Kalem. Kalem mi? Abla. Abla. Bu mu? Bu mu? Bakın arkadaşlar ajanda. Abla. Abla bu mu? Bu mu? Abla bak. Hadi gel toka tokalansın. Ne alacaksın Hasan? Onu mu seç? Hadi abla, gel şimdi toka seçelim. İlgün bir tane seç babam bir tane alacak ama hangisini istersen onu seç. Abla, ben karar veremem. Sen bunu sevmiyor musun? Mu? bu kudde çok seviyorum ama bu da güzel. Abla bakma mı? Tohumama gelim. O sana abla, uymuyor iknir. Abla babam. Abbas bak, Asan sana bir şey soruyor. Bana. İkisi de aynı. Ondan sonrasını alır mı hiçimiz? Hadi gel. Arı gel toka al, seçelim sana. Al sen toka seçeceğiz. Hadi gel. Hadi. <laughs> al sen toka o tarafta değil. Aldın ama sen onlardan. Gel buradan seçelim. Gel buradan al toka seçelim. hangisi al bakmak istedim. İğnur şu çok güzelmiş. Düştü. Şuna bakın. İgnur sen onları kullanmıyorsun, onları alma. İgnur bak bu mu bu mu? Hayır. Ne? Evet Işık'a. İgnur hangilerini alıyorsun? Onları değil. Bak bir bunu al. Bu çok güzel. Bir şu iki elimdekini al. Onları bırak. Bir tane daha seçelim hadi. İgnur bak. Ama ikillerden seç tamam mı? Bak bu da var. Al çok sarı giyiniyor. Bunu çok seviyoruz. Çok severiz. Evet. Bak burada arka da var. Çiçekli de var. Hangisi? Sen bir tane de onlardan seç. Hangisini alalım? Ama bence onları alma ilk Sarı alın çünkü siz çok sarı giyiniyorsunuz. Abla. Evet. Abla. Bak bu da sarı. Abla, Abla. Tamam, sarı giyiniyor. Aa, asan bu ne böyle? Arkadaşım. asa doldurmuş. Ki, niye ki? Niye ki? Al. Gider annem. Aldım asayken de toka. Ah, burada çanta var var. Aldım aldım. Hadi gel. Gel. Şimdi şunlara bak. Aa, bu böyle Ama içinde toplar var. İgnir topları şuraları yerleştiriyor. Mama. Nasıl ki bu? Mama. Acaba topla buraya yerleştikten sonra mı basıyor? Toasty. Aa ekler bak bak bak. Aa, <laughs> Girdi. Soasty. Aa çok yumuşak. Ablam Tarak bulmuş Asel. El salı ilk nür. Hadi aldıysanız çıkalım artık. İlk nur o biz küçük tokalardan alacaktık hatırladın mı? Evet. Evet. Bak şunlardan. İlk nur gel bak seç. İlk nur. Tamam bunu al. İlgir bunu al bir de şunu mu alsak? Acaba bunlar sıkı mı değil mi? Tamam bir tane de bunlardan al. <laughs> şunu al. Bakalım şunu al. Sen şey defteri güzel seçtir mi? Emin misin? Vallahi anne bunu anlatıyorum. Çok kesin değilim. O diğer karakteri anlatıyorum. Al aldıklarını babana ver sonra da gidelim onu seçelim. <laughs> küçük bir yıkıldım ama halledeceğim. Ne bileyim dolarlarına dokuma geldi öyle şeyler var. Ne gidiyor kalemler de çok güzel. Sen hangisinden almışsın geçen? Kalemini en sevdiğim karakter artık. Onu almışım. E şimdi bunlardan hangisini alacaksın? Pardon bir bilmiyorum. Sen de kim mi alacaksın? Başka sayması da olabilir. Hangisi? <laughs> Kalem alma bunlardan al. Gel bakalım başka ne var. <Sessizlik> ne var Hasan? sen <Sessizlik> ne bulmuş? Çalıyor Bakın mu? <Sessizlik> Çalmıyor. Çalıyor galiba. <da> <Sessizlik> <Sessizlik> Anam çalıyormuş. Çok güzelmiş Hasan'a bakacağız Hadi bırak. Bakar mısınız? Bunların hepsi silgi. İlk ama bu silgileri sen kullanmıyor ki. Kullanışa da iyi. Hem kutlarsı alışverişine daha gitmedik Gideceğiz. <laughs> evet onları alacağız. İlk bir tane defter seçecekmiş. Arkadaş anne o Halledeceğim mi? ama ne? hangi birini? İlk benimki bitmiş deme mi? Benim sevdiğim. Evet. Arkadaşlar, Hiç mecadim yok. Musun? Sütlü çilekli seni sürekli. Arkadaşlar, nasıldı? Biliyor musun? nasıldı? Küçük bir yıkıldım. Bakıyorum ama keyfime. Canım ben şimdi nereden çıktım nereye geliyorum? Evet benim ben istediğim oydu. Sen şimdi hangisini aldın ilk dur. Acele etme. Halledeceğim ama hangi birini? İlk da çok güzel. Bakıyorum ama keyfime. Al sen sen de gidip gelip onları alıp alıp geliyorsun ya. Aa müzik al. Al sen. Hadi seçtin mi? Seç birini alalım gidelim hadi. Hangisi? Seç. Bakın şu adam, şu adam, şu adam, şu adam. Halledeceğim ama hangi birini? Bence bunu al İkmer. Ben niyeyse bu yazıları seviyorum. Ama sen bunu seviyorsun. Bunu seviyorsan bunu al. Bu kızları seviyorum ama pek hoşuma gitmedi kafa. Çünkü üzerinde kızlar yok değil mi? Evet. O zaman sendekini al. Hem rengi de çok güzel. Tamam. Karar verdin mi? <laughs> karar verdiysen gidelim. <laughs> Hadi gidiyoruz. Tamam. Bunu mu alıyorsun? Evet. Onu alacakmış. <laughs> Sen bile bunu al. Evet. Bunu nereden aldın? Kış küçücük. Gel yerini göster bakalım nereden aldın. Ben bilmiyorum ki. Al sen götür yerine koy. kızım Bunun renkleri de varmış Al sen Küçücük. Çanta için değil mi? Hadi gel. Yüzük bakacak mı kendine? Al sen yüzük bakacak mı? Evet. Hadi gel yüzük bakalım. Hadi yüzük. Orada mıydı yüzükler? Bak baba almaya gitti. Sen onu vermedin babaya baba alsın. Hı hı. <laughs> Sen onu alırsan bütün gün bizim başımızı çok şişirirsin. Olmaz. Aslan onu bizim çok başımızı şişirecek. Aslan. Bak bak. Onu bırakacaksın. <laughs> Bırakacak. Ee, buldum seni. <laughs> Hadi gel bakalım babaya. Baba. Tamam git babana söyle bak baban ne diyecek. Hadi git. asan bak burada yüzükler de var. Bak. Gördün mü? Baba sen bunu alacağım diye tutturmuş. Oh, <laughs> bak bak bak. Asam bunu alırsa bütün bizim kafamızı şişirir. Biliyor değil mi? Arkadaşlar. Tamam hadi seç bir tane baban alsın sana Abi, hadi. Gel gel pembesini alalım. arkadaşlar bu ne biliyor musunuz Ne? Saçı koyuyorsun Bununla mı? Evet. 90 TL. Çocuklara özel. Evet hadi gel al sen kadar seçsin. Müzik evet müzikacı hadi, hadi ilerle. Aldı mı? Al ah, sen ya. Ya al ah, sen ya. Tevz alma ya. Biz şunlara bakalım. Çok hoşuma gitti. Ben Kemal bundan mı alsa? Aldın mı İknur alacaklarını? Bakayım. Burada almış İknur. Aa, sen de gitti onu almaya. Bu kimin kızı? Tarafı. Çok güzel şeyler var. Demektir bak el salı. Ha, sabah okula gidince çaldırsın. Seni sene sabahçısın ya. Seni uyandırsın. Sen, Bakın, bu da saat. Bilmiyorum neden bu kadar çok seviyorum kum saatlerini. Ben kum saatlerini <laughs> Al sen bizi çağırıyor. Vay gülü şapkalar da var. var. Batara mı olsun batarası mı? Çok güzelmiş Şik Anne bak seni gördüğümüzün şey. Küçüğü ama o çok şey. küçük. O sana hayatta yetmez. Biliyorsun değil mi? Çok çok arkadaşlar çok su içiyor. Asıl evdeki tokuyu ne yaptınız? Bilmem ne yaptı? Hoşçakalmamışsın inşallah. Hoşçakalmamışsın almadın değil mi? yok kozardı poşet hep hadi gel alsın arkadaşlar bakın bu kahve sesi çekiyor. Ciddi hele da karnı. Günnur İgnur bak bak İgnur. Açıldı. Evet. Çok da kolay. Ben bunu bilmiyorum bak, mısın böyle asılıyorum. Ay kızım. Sulu. Ona su Bak al. Su batar su. Kırı da var. Çikiri de var. Allah'ım. <laughs> i̇çindeki var ya şu şık. Evet. Şu nasıl açılıyor İkmir? Aç bakalım zor mu açılıyor, kolay mı açılıyor? Ayacaklar, ayacaklar. Tamam nasıl açacağız? Ayacaklar. Efendim. İkmir sen çok da su içiyorsun. Ana, Okul kıcağı çalışma iş yaptığımızı alırız. evet, çok güzel bir çanta bu ama sen biliyor musun? Tokalarını koymaya hadi gel. Evet. Hadi gidelim evet. mi? Hadi gidelim. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Bu nasılmış böyle? Hadi babalar gitti. Hadi. Arkadaşlar görüşürüz demedik İknor.